Yaşlandığımız için mi kolajen azalıyor? Kolajen azaldığı için mi yaşlanıyoruz? Bu hala tartışılan ve içinden çıkılmayan bir soru.
Sosyal medyamız, dijital platformda bıraktığımız aslında iz bizim bütün bir markalama sürecimize etki ediyor. O sebepten ötürü bu eğitim sürecini hiçbir zaman kendinize dahil olmak üzere bırakmayın. Çünkü her şey yenileniyor. Yani ben altı ay sonra bir sunum yapsam bambaşka bir sunum yapacağım. Çünkü her şey değişmiş olacak. Tip üç, Nusret'in aslında yaptığı paylaşım bir tip üç paylaşımdı. Bu ne demek oluyor? Ben bilgiliyim. Ben yaptım işte ustayım. Bu bilgi ve sırrı size paylaşmaktan yana imtina duymuyorum. Gösteriyorum. Bu da bir sır değil. Ben böyle kesiyorum, böyle yapıyorum, böyle anlatıyorum gibi. Aslında yeni nesil e, reklam modellerinde biz çokça uyguladığımız, hani insanlar ilk etapta şöyle karşılar. Ben diyor anlatmayayım, o da benim sırrım kalsın diyor. İşte ne bileyim e, bu da benim mesleğimin sırrı falan diyor. Yok öyle bir şey arkadaşlar. Anlatın. Yani e, bir noktada o sır zaten sır değil. Yani günümüz dünyasında o bilgiyi saklamanın hiçbir anlamı yok. O sizden öğrenmese gidecek başka bir yerden öğrenecek.
Satış ve pazarlamanın tarihine bakacak olursak altmış, yetmiş, seksen ve doksanlı yıllar. İlk zamanlar biliyorsunuz hediye çekleri, gazete çekleriyle arabalar verilirdi. Vapurlarda tarak, tırnak makası satılırdı. Kapı kapı dolaşıp tencere tava satılırdı. Tüm mahalle toplanıp elektrik süpürgesi satılırdı ve o dönemleri atlattık. doksanlara geldiğimizde doksanlarda ürün çeşitliliği arttı. Ar-Ge'ler başladı, rakipler başladı ve müşteri memnuniyeti ön plana çıktı. Ve iki binlere geldiğimizde artık döngü başladı ve olmazsa olmaz internet hayatımıza girdi ve biz interneti mutlaka kullanmak zorunda olduk. Çünkü dünyaya ayak uydurmak için. Önceden gazeteye reklamlar verilirdi. Şimdi sosyal medyadan reklamları veriyoruz. İşte kendimizi tanıtıyoruz, kendimizi ifade ediyoruz. Kendimizi her zaman geliştirmek zorundayız. Sadece cilt bakımını yapmak, ürünü iyi tanımak değil. Modayı da bilmek lazım, kültür sanatı da bilmek lazım, sohbet edebilmek lazım. Onun için kendimizi devamlı geliştirmemiz lazım.
Kolajen üç sene önce hayatımıza girdiğinde herkes kolajene içelim mi, içmeyelim mi, ay neden içiliyoruz, ne, ne yapıyoruz, ne faydası olur, zararı mı olur derken çok kafasında soru işaretleri vardı. Bizim de vardı. üç ila dört ayımızı aldı. İçilebilen bir ürünün bu kadar etkili olabileceği. Ve kendi kendimize araştırma yaparken şunları var dedik. Vücuttaki toplam proteinin yüzde otuzu, hepimizin bildiği şeyler. Bu toplam protein yüzde otuzu da, yani kolajen yapının yüzde sekseni saç, deri, tırnak, eklem ve kıkırdaklarda var. Bu yüzden bizim için çok hayati önem taşıyan bir şey. İki, Doğduğumuzda üç yaşında bir bebeğin kolajen yapısı, cilt yapısı en üst seviyede. yirmi beş yaşında, otuz yaşında, kırk yaşında, elli yaşında kolajen seviyesi aynı değil. Yerine koyamadığımız da bir gerçek. Ve sonuç olarak şuna vardık. Yaşlandığımız için mi kolajen azalıyor? Kolajen azaldığı için mi yaşlanıyoruz? Bu hala tartışılan ve içinden çıkılmayan bir soru.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey çokça siz de görmüşsünüzdür ya da tecrübe etmişsinizdir. Sabahleyin geldik, kızlar paylaşım yaptınız mı? <laughs> Yani ya bu kesinlikle olmuştur ya da şu, bir paylaşım yapın. Bu metot bir kere kesinlikle yanlış ve olmaması gereken bir metot arkadaşlar. Bundan vazgeçtiğiniz vakit iş çözülecek. Şöyle bir şey olmuyor değil mi televizyonda? Bir dizinin tarihi perşembe günüyse hani bunu hemen işte ne bileyim bayağıdır perşembe yayınlamıyoruz, cuma yayınlayalım gibi bir şey yapmıyorlar değil mi? Hani o dizinin saati tarihi belli, o perşembe günü saat yirmi otuzda yayınlanacak. Arkadaşlar aynı modeli uygulamak zorundasınız çünkü bir yayın aracı burası artık. Ne zaman ne paylaşacağınız en az on beş gün öncesinden belli olsun arkadaşlar. Aslında plan program yapmanız gerekiyor. Ya da of bir içerik oldu ki ne kadar güzel oldu, inanılmaz işlem çıktı, ya ne güzel konuştun mesela dediğiniz içerikleri de arkadaşlar saklayın. Hemen kötenek diye paylaşmayın. Bunun en fazla etkileşim aldığınız şeyi bakın istatistiklerden. Atıyorum çarşamba günleri öğlen ikide alıyorsunuzdur. O saatte paylaşın arkadaşlar. En iyi içeriğinizi en fazla etkileşim aldığınız saatte paylaşın.
Aslında satış bir ilişki. Yani sabah dokuzda mesai başlar, akşam altı buçukta biter. O aralar arasında satış yapacağım ben. Collagen Lift Paris satacağım, lazer satacağım. Şunu da satmam lazım müşteriye diye bir şey yok. Mesaiden sonra da satış devam ediyor. Arkadaşlarınızla kahve içtiğiniz zaman, eşinizle yemeğe gittiğiniz zaman, çocuğunuzla diyalog, hep satış, hep satış, hep satış. Hayatımızın bir parçası. Bir kere zihinsel sürece hazır olmamız lazım. Bu nedir? Eğer siz akşam evde ne pişirsem diye düşünüp müşteriyi karşılarsanız ya da yarın işte ödemem var, cihaz aldım, onun zamanı geldi, nasıl olacak diye düşünüp müşteriyi karşılarsanız olmaz bu iş. Kesinlikle. Zihinsel süreçte hazır olmanız lazım. Gülümseyerek karşılaşma, dik durma, ses tonu, müşteriyi tanıma. Tabii buna eğer zamanınız varsa profesyonel süreci de eklemeniz gerekiyor. Nedir profesyonel süreç? Beden dilinden, giydiği kıyafetten, tarzından, taktığı kolyesinden, saç şeklinden ya da e, herhangi bir objeden karşı tarafın kişiliğini çok çabuk çözebilirsiniz.
Collagen Lift Paris'in bütün ürünlerinde içinde olan likit olarak beş gram verisol dünyada en iyi çalışmalara sahip kolajendir. Daha iyisi bu zamana kadar yapılmamıştır. Peki bu çalışmalar bize ne der? Kırışıklıklarda yüzde elliye kadar azalma, elastikiyette yüzde otuzdan fazla artış, sadece yüzde değil tüm vücutta. Onun dışında cilt neminde artış ve burası çok önemli, iki aylık sekiz haftalık kullanımda tüm vücutta yüzde altmış beş kolajen artışı. Günde sadece bir ampulle. Bu şu ana kadar yayınlanmış en iyi çalışmaya sahip içilebilir kolajendir. Bundan daha iyisi yapılamamıştır. Kolajen internetten alınmayacak kadar, satın alınmayacak kadar önemli bir şeydir. O yüzden biz sadece ve sadece uzmanlar tarafından satılmasını öneriyoruz.
İnsanlarla bir arada olduğumuz için çok mutluyuz. Ayaklarınıza sağlık. İyi haftalar dilerim şimdi.